Diyarbakır Canlı Hayvan Pazarı'ndayım. Her sabah saat dörtten beşten itibaren bütün bölgenin insanları buradalar. Urfa'dan, Diyarbakır'ın bütün ilçelerinden, Mardin'den birçok yurttaşımız buradalar ve sonuçta bu bölgenin kalbi aynı zamanda burası. Diyarbakır Canlı Hayvan Pazarı. İnsanlarımızın çok sorunları var. Zamdan, girdilerden, fiyatlardan büyük sorunları var ve hizmetten büyük sorunları var. Ben seçimden önce buraya gelmiştim ve ifade etmiştim. Yine Büyükşehir Belediyesi'ne ve kayyuma buradan söylüyorum. Çarşamba günleri burası niye kapalı? Niye kapalı? İnsanları niye ücrete fazla e, ödemeye mahkum ediyorsunuz? Ve neden çarşamba günleri burada üreticiler, esnaflar e, neden satışlarını yapamıyorlar? Çarşamba günlerinin mutlaka burada açık olması lazım ve bununla ilgili olarak da Büyükşehir Belediyesi'nin gerekli girişim yapması lazım. Bunun takipçisi olacağım. Bir kez daha ifade ediyorum ve buradan bütün hemşehrilerime, dostlarıma selam ve sevgilerimi iletiyorum. Ben hep yanınızdaydım, yanınızda olmaya devam edeceğim.
Teşekkür.